KALAŞNİKOFLA bir eve saldırı düzenleyen iki kişi kıskıvrak yakalandı. Alınan bilgiye göre Seyhan ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan müstakil bir eve isimleri öğrenilemeyen iki şüpheli kalaşnikof ve tabanca ile ateş açarak saldırı düzenledi. Eve yaklaşık 15-20 el arası ateş açan şüpheliler olay yerinden koşarak kaçmaya başladı. Bölgeye gelen Seyhan Devriye ekipleri şüphelilerin kaçabilecekleri yerlerde arama çalışmaları başlattı. Yapılan arama çalışmalarında şüpheliler Narlıca Mahallesi ara sokaklarında Seyhan polisi tarafından kıskıvrak yakalandı. Polis olayda kullanılan tabanca, kalaşnikof ve 40 adet mermi ele geçirdi. Yakalanan her iki şüpheli "Biz düzenlemedik, havaya ateş ettim, başka bir yere ateş etmedim, kalaşnikof benim değil" diyerek kendilerini savundu. Şüpheliler gözaltına alınarak emniyete götürüldü.
Hava Market, Hava Market'in bulunduğu bina daire 25. 112 ilaç testi alacak. Konunun takibini yapalım.
Buradan mı abi?
Silahla nereye sıktınız?
Abi ben havaya ateş ettim. Başka hiçbir yere ateş etmedim. Bana kimseyle bir sorunum yok.
Peki keleşi niye taşıyordun?
Benim değil abi o keleş.
Peki sen niye attın yere o zaman senin değilse?
Ben atmadım abi ya.
Kim attı?
Ne bileyim abi.